Bir kere yine böyle bizim belki de filmin biyografik olabilecek, otobiyografik olabilecek yerlerinden bir tanesi o. Ben mesela büyürken şeyi çok net olarak hatırlıyorum. Hani işte taşralar, küçük şehirlere de merkez dışında olan yerlere müzik gitmez, işte edebiyat gitmez, siyaset gitmez falan zannedersiniz merkezdeyseniz ama halbuki orada işte perşembe günü derginin gelmesini bekleyen ya da işte o müziği alacağı gün hayaliyle yaşayan bir sürü genç insan vardır. Dolayısıyla hani Balıkesir'de bu müzikleri dinleyen, yani bu yine yaptığımız bir tek Balıkesir'de de değil aslında, hani İstanbul dışında daha underground olduğunu düşündüğümüz hani bu grupların müziğini dinleyen çok fazla insan var. Hani bu bir kere e, hani bu karakterlere dair yine e, bir e, hani karakter gelişime dair bir şeydi kafamızda. Onun dışında da hani tabii kişisel olarak çok seviyoruz. E, hani Kim Ki O'da e, birlikte çalışan iki kadın ve biz de uzun, yani biz onlara müzik klipleri yapıyoruz. İşte uzun yıllardır birlikte çalışıyoruz. Hani ne istediğimizi, ne yapmak istediğimizi çok iyi anladılar. O anlamda da bir tek müzik değil aslında, bir sürü yerde ses tasarımına katkıda bulundular. Mesela küçük parçalar yazdılar. Onlar bazen ses efekti gibi geliyor kulağıma, müziğin içine birleşiyor falan gibi. Dolayısıyla hani belki de yine daha senaryo aşamasında çalışmaya başladığımız e, departmanlardan biri müzik departmanıydı e, diyebiliriz.
Bir de yine Kim Ki O'yla e, işte doksanlardan gelen popüler müziği ya da şu an ya da işte geçtiğimiz sene popüler olan İzel'in şarkısını birleştirmek, bunların hepsinden bir şey oluşturmak bizim için e, ilginçti. Çünkü e, şeyi fark ettik bu dönem mesela liseli gençlerle konuştuğumuzda bizim gençliğimizde işte popüler olan Türkçe pop parçaların onlar için nostaljik, daha doğrusu retro bir değer taşıdığı ve e, onu dinleme eğilimleri oldu. Ama aynı zamanda da işte Kim Ki O ya da She Past Away gibi daha cool underground e, müzikler e, arasında çok fazla seçim yapmadıkları, bunların hepsi, hepsini birlikte dinledikleri ilgimizi çekti.